Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ara istem mühendisliği ile ilgili, prompt engineering ile ilgili birçok video yaptım. Aslında bir sonraki videoda başka bir konuyla ilgili olacaktı. Ancak tabii biliyorsunuz sektör çok hareketli ve Claude Sonnet dört modelini çıkardı. Opus dört modelini çıkardı. E iş öyle olunca yeni bir prompt engineering rehberi de yayınlamış oldu ve bu yüzden de bu yeni modelden nasıl daha iyi yararlanabiliriz? Buna bakacağız. Bundan sonra artık yapay zekayı nasıl daha etkin kullanabiliriz ile ilgili videolar devam edecek. Ama tabii istem mühendisliğinden farklı şeylerden de bahsedeceğiz. Bütün işimiz istem mühendisliği değil. Şimdi bakalım Anthropic bizimle neler paylaşmış. Şimdi en başta tabii ki ne var? Talimatlarda açık olun diyor. Buradaki konuşulan şeylerin birçoğu bütün modeller için geçerli arkadaşlar ve o yüzden Sonnet dört kullanmasanız bile dinlemekte fayda var. Bakmakta fayda var. Talimatlarınıza açık olun. Burada şöyle bir not düşülmüş. Önceki Claude modellerindeki gibi böyle oraya da dalayım, buraya da dalayım davranışı vardı. Özellikle üç nokta yedide biliyorsunuz. Siz bir şey istiyordunuz ama o el atmışken şunu da yapayım. Aa, bunu da gördüm, bunu da düzelteyim. Şunu da ekleyeyim gibi gibi böyle upuzun sizin belki istemediğiniz şeyleri de yapıyordu. Hatta böyle bir şeyler yapayım derken ortalığı iyice karıştırıyordu. Bunların hepsini ortadan kaldırmak adına bu davranışı biraz kırpmışlar. Bu sebeple de bu davranışı tekrar isteyenler için diyorlar ki bu ekstraları açık bir şekilde istemeniz sizin için daha iyi olacaktır diyorlar. Ve bir örnek vermişler. Bir analitik dashboard oluşturmak için az etkili ve çok etkili iki prompt verilmiş. Az etkili olan Create an Analytics Dashboard. Evet, sadece dashboard istiyorum, bana bu dashboard'u yap deyip işi bitiriyor. Ama daha efektif, daha etkin olan prompt ise şu. Bir Analytics Dashboard yap. Tamam. Mümkün olduğu kadar bir Analytics Dashboard'da bulunan özellikler ve etkileşimleri de dahil et. Temel seviyenin biraz üstüne çık ve bütün özellikleriyle, her şeyiyle, bütün özellikleri içeren bir dashboard gerçekleştir denmiş burada. Evet, bütün bu ekstraları açık bir şekilde yazmış. Yani eskiden siz Sonnet zaten her şeyi hallediyor, o beni anlamıştır diye düşünüyorsanız artık istenmeyen davranışları önlemek adına bu kadar şunu da yapayım, bunu da yapayım demiyor. Bunu açık bir şekilde vermemiz lazım. Devam edelim. Tabii ki isteğimizle alakalı ne kadar çok bağlamdan bilgi verirsek o kadar çok iyiydi. Burada da öyle aynı şekilde devam ediyor. Tabii ki Claude dört için de Claude dördün olayı sizin hedefinizi daha iyi anlayıp daha ona göre bir cevap vermesi için bağlamdan olabildiğince bilgiler vermeniz gerekiyor. Az etkili istemde diyor ki üç nokta asla kullanma. Tamam, yani üç nokta kullanma da neden kullanma? Bununla ilgili bağlamdan daha fazla bilgi verirseniz daha iyi olur diyorlar. Bağlamla ilgili bilgi de şu. Cevabın bir text to speech motoru tarafından okunacak. Bu yüzden üç nokta kullanma, çünkü bu motor bu üç noktayı nasıl telaffuz edeceğini bilmeyecek diyerek daha bir böyle bilgilendirmiş ve daha amaç vermiş oluyoruz. Claude dört modelleri detaylara ve örneklere dikkat ediyor. Evet, bütün modeller detaylara önem vermeye çalışıyor olabildiğince ve örnekler her zaman çok önemli. Örneklerin istenen davranışla tam olarak aynı yönde olduğuna emin olun diyor. Ve istemediğiniz davranışları en aza indirin ki yanlışlıkla bu örneği takip edeyim derken o istenmeyen davranışları da dahil etmesin. Bu da önemli bir nokta. Sık karşılaşılan bazı durumlar için bazı örnek rehberler eklenmiş burada. Bizim isteğimize karşılık nasıl bir çıktı, nasıl bir formatta bir çıktı elde etmek istiyorsak bunu açık olarak vermeliyiz diyor. Yani diyor ki ve bunları verirken ne yapmaması gerektiğini değil, ne yapması gerektiğini verin diyor. Bu prompt engineering, Google'ın prompt engineering rehberinde de bu vardı. Ne yapmaması gerektiğini değil de ne yapması gerektiğini vermek her zaman için daha iyi. Mesela cevabında markdown kullanma demek yerine cevabın akıcı bir şekilde düz yazı paragraflardan oluşmalı diyerek nasıl bir format istediğimizi net bir şekilde söylemiş oluyoruz. Buna ek olarak X M L etiketler kullanarak cevap vermesini istiyorsak bunu işte bu şekilde kısımları bu şekilde yaz diyebiliyoruz. Bir diğer yöntem de zaten örnek vermenin önemini biraz önce de söyledim. Burada da aynı şekilde sizin isteğinizin format şekli Claude'un cevap şeklini de etkileyebilir diyor. Yani eğer Markdown kullanmasını istemiyorsanız içinde Markdown içeren bir prompt girmeyin diyor. Çünkü buradan cevap biraz etkilenebilir diyor. Biliyorsunuz genellikle modellerle iletişim geçerken hep böyle sıralı bir şekilde ilerliyor. Yani nasıl? Siz bir şey istiyorsunuz, model onu yapıyor. Sonra yaptım diyor, geliyor. Yaptığı şeyin, özellikle bir tool çağırarak yaptığı şeyin nasıl bir etki yaptığını kontrol etmiyor. Bu kontrolü tetiklemek için de örneğin bir tool'u çağırdıktan sonra ve o tool'un sonucu geldikten sonra bu sonucun kalitesini ölç ve bundan sonra yapılacak en iyi adımları belirle diyor. Düşünce özelliğini, yani işte bu mantık yürütme özelliğini, akıl yürütme özelliğini kullanarak planla ve bu bilgiyle ve, bir, ve bu bilgi üzerinden iterasyon yap ve sonra da en iyi eylemi gerçekleştir diyor. Evet, yani bu biraz önce söylediğim bir tool'u çağırdı, tool bir şey yaptı. Peki bu sonuç istediği gibi mi? Bundan emin olmak için aralara bir düşünce adımı ekleyip sonraki adımında gerçekten istenen yönde ilerlendiğinden emin olmak istemiş. Claude dört modellerinin ekstra bir özelliği ise paralel tool çağırabiliyor olması. Yani aynı anda birden fazla tool çağırabiliyor artık Claude dört. Gerektiğinde paralel olarak tool'ları çağırmaya gayet iyi şekilde karar verebiliyormuş. Ancak karar verdiğinden emin olmak için bunun promptunuzu eklerseniz yüzde yüze iyice yaklaştırmış olursunuz diyor paralel çağırma.
Bu nasıl bir prompt olabilir? Maksimum verimlilik için birden fazla birbirinden bağımsız operasyon yapacağın zaman bütün ilgili tool'ları aynı anda çağır. Sırayla çağırmak yerine. Evet, bu prompt sayesinde de bu davranışı sergilemesini daha bir garanti etmiş oluyoruz. Claude dört modelleri bazı şeyleri yaparken biraz yeni dosya yaratmaya biraz fazla meyillilermiş ve bunları test ve iterasyon amaçları kullanabiliyormuş. Evet, bunları ben de sosyal medyada çokça gördüm. Şu şunu şunu çöz diyorsunuz. Mesela dosyanız adı index, çözülmüş halini index alt tire v iki deyip size çıktı veriyor. Bunları istemiyorsanız da bunları özellikle belirtmeniz. Promptunuzu şöyle ekleyebilirsiniz diyor. Geçici bir dosya oluşturursan veya iterasyonuna yardımcı bir yardımcı dosya oluşturursan bu dosyaları sonradan temizle diyor. Ve evet, frontend kodu oluştururken Claude dördü kendini serbest bırakmasını sağlayarak çok daha karmaşık, detaylı ve interaktif tasarımını ortaya çıkarabiliyormuşuz. Bunun için de önerilen prompt: hiçbir becerinden geri durma, her şeyini ver. Evet, gerçekten iddialı. Neler çıkacak diye insan düşünüyor hakikaten. Buna ek olarak yine frontend kod üretimini destekleyici şunları kullanabilirsiniz demişler. Olabildiğince fazla ilgili özellik ekle, olabildiğince fazla etkileşim ekle, üstüne düşünülmüş detaylar ekle. Yani bir mouse üzerine geldiğinde gösterilen bilgi kutucukları, geçiş, geçişler, mikro etkileşimler, web tasarımın neler yapabileceğini gösteren etkileyici bir demo ortaya çıkar demişler. Şu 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 tasarım prensiplerini uygula. Bunlarla onu daha iyi yönlendirerek daha da fazla efor sarf etmesini ve ortaya daha karmaşık işler çıkmasını sağlayabiliyormuşuz. Ve üç nokta yediden dörde geçiyorsanız aradaki en net farklardan burada bahsedilmiş. Demiştim ya, üç nokta yedi biraz daha böyle kendince inisiyatif alıp bir şeyler yapmaya kalkışıyordu. dörtte bunu kırpmışlar. Bu yüzden de eğer bu eski davranışına yakın davranışları istiyorsak olabildiğince bunları yazmamız, ayrıntılandırmamız, şunu da yapabilirsin, bunu da yapabilirsin, bunu uygula, bunu gerçekleştir gibi promptumuzu biraz büyütmemiz gerekiyor. Ne istiyorsak onu tam olarak açıklamamız gerekiyor. Çünkü artık bizim talimatlarımıza daha sıkı sıkı bağlı bir hale gelmiş. Kaliteyi arttırıcı, çıktıyı detaylandırıcı ekstra cümleler ekleyerek alacağınız sonucu iyileştirebilirsiniz diyor burada da. Biraz önce de zaten bunlardan bahsettik. üç nokta yediden dörde geçişte bu konuda da bir farklılık varmış. Ve yine aslında aynı konu, özel olarak belirli olarak bir şeyi istiyorsak bunu net bir şekilde belirtmemiz lazım. Animasyonlar, işte etkileşimli elementler, bu tip ekstraları artık kendi yapmaya karar vermiyormuş. Bu yüzden de bunların net bir şekilde verilmesi gerekiyormuş. Buna parmak basıyor. Ben bu rehberi faydalı buldum. O yüzden buna da faydalı diyeceğim. Umarım siz de bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Yapay zeka araç gereçlerini daha iyi kullanıp daha iyi bir yazılım geliştirici olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.